Selam YouTube, nasılsın? Dur lan, unuttum. Selam YouTube, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte e, Bed Wars'tayız ve yanımızda Utku var. Bu arada Utku e,
Hoş bulduk.
Oğlum millet bir şey anladıysa Arap olayım ha.
<laughs> ya geç işte ya, yanımızda Utku var. Utku da yine bir Bed Wars var.
Tamam, yanımızda Utku var. Oyun oynuyoruz işte bu. Daha ne ne yapalım yani.
Gençler bu arada daha çok Bed Wars kesinlikle unutmayın. Nasıl geçtim an videoyu?
Aynen, müthiş ya.
Çok iyi geçtim bu arada.
Bu arada o ilk yaptığım daha iyiydi ya. İlk yaptığım süperdi ya. Selam YouTube, nasılsın?
İlk oynadığımızda güzel oynamıştık ama.
Bugün sizlerle
Hani videoda ilk defa
Selam, ben Okaner.
o kadar ne?
birlikte. <laughs> Oğlum şey yapma, reklam verme millete.
Lan video hala devam mı ediyor?
Evet, video şu an hala devam ediyor.
Devam ediyor tabii. Bitmedi.
Ay kafama.
Ben ortaya gidiyorum.
Kanka tamam, yatak bende o zaman.
Abi geleyim mi?
Vallahi savaşabilirim diyorsan gel.
Valla ben geleyim en iyisi abi.
Ben geleyim.
Ne diyorsun?
E yatağa biri gelirse kim koruyacak? Adam daha yeni.
Utku.
Şş, sarıdan, sarıdan biri geldi.
Ortaya diyelim ortaya.
Tamam, gelsin gelsin.
Üç kişiler galiba.
Dal lan dal dal. Bana ne, üç kişi beş kişi. Öleceğiz mi öleceğiz.
Üç kişi beş kişi midemiz var baba.
Doğru.
Hey be, Utku'ya bak, üç kişiye tek atıyor.
Abi ileriki zamanlarda Bed Wars troll yapak mı?
Adamlar üç kişi ya. Geliyorlar. Şş, Ali geliyorlar.
Lan üç kişiyi ben nasıl tutayım?
Ben de ge- ben de varım, hayırdır.
İşte bu. Tamam, gitme gitme, bırak gel.
Bas.
Aşağıya gel, o gelsin.
Bırak bırak o gelsin.
Kanka el sal yazsana.
<laughs> Bak şu an suratımı yapıyorsun abi.
Ali yazsana videoya hoş geldiniz diye. Videodasınız diye.
Y T'ye selam söyle. Y T'ye selam söyle.
Ya YouTube diye yazsana, Y T diye kim anlayacak oğlum?
Y T'ye selam söyle.
Bekle bekle.
Abi YouTube yazılmıyor.
Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Ölmedim ki.
Ben öldüm ki.
Öldürdüm ki.
Öldürdüm ki. Öldüm ki.
Ya öf, canı bir, canı iki, canı iki, canı iki, canı iki. Bir vurdum mu ölecek.
Kırdı. <laughs>
İki tane zümrütüm var lan, nasıl oldu o?
Aşağı attın ya. Adamın zümrütü varsa sana gelir.
Vardır onların zümrütü. Çünkü bizi ortada öldürdüler.
Ya siz de ortaya alamıyorsunuz, ben gidiyorum ortaya.
Utku koru burayı, biri gelirse söyle.
Tamam abi.
Sağına soluna iyi bak, biri gelirse söyle, biz geleceğiz.
Oha. Haber ver füze atarsa.
Ya yemişim füzeyi, aşağıya.
<laughs>
Gel gel gel. İmdat imdat imdat. Yok lan kafamızı yakalayacak. Arabayı belden tutacağım bu gece sen yanına. Kendi önünü kapattı.
Bro.
Neyse ya bırak bırak. Abi bırak adam. İnat etmiş öldürecek.
Ya benim yatak kırmaya gidesim var.
Deneme sakın.
Denemeyeceğim zaten.
Bende blok bitti. Geliyor geliyor. Yukarı geliyor, yukarı geliyor.
Sarı
Abi
öldüm. Sen de öldün. Ama kırmızı elendi, orası iyi.
Utku biraz versen oğlum. Atsana kanka. Oğlum ben ortaya gidiyorum.
Yok.
Ha. Ya ben seni Utku zannediyorum. Ben de diyorum Utku dedim.
Oğlum bizim skinimiz aynı ya. Onu sansan san adamlar geliyor.
Aman gelirse gelsin, sarı bir kişi zaten. Dalsak geberecek.
Ha?
Ya oha biz ara bin olduk.
Hiçbirinizi ellemeyin, bırakın geri çekilin lan. Gelsin aşağı, hepimiz aynı anda dalalım. Gelin şöyle.
Gelemez ki o inat etti.
Utku gel buraya Utku.
Abi bırak aşağı atayım sen.
Hayır hayır elleşme, düşecek nasılsa, yatağı kırmak için gelecek. Dalama, beraber dalalım.
Sordum burcun nedir dedik o.
Ali. Ali bir dinle beni Ali.
Geleceksin daha sen.
Kaplıyorum ben yatağı kaplıyorum.
Ya tamam kaplıyorsun anladım da. Adam bir gelsin şuraya yatağı kırmak için, indirelim direkt hepimiz dalıp. Uğraşmayın adamla.
E ben oradan indirirdim işte bir blok daha koyup. Geldi. Tüh be.
Hepiniz nasıl ölmeyi beceriyorsunuz? Ben Ali'ye o kadar Senin iki canın var, git yemek al, kalbin doldur, bir şey yap.
Ben ölmedim ki. Ben ölmedim.
Adam gidiyor.
Harbi lan.
Hepimiz gidelim aynı anda dalalım, hiçbir şey olmaz. Yürüyün.
Ya ben onu demeye çalışıyorum saati.
Ben gidiyorum valla.
E, oğlum o zaman abi hepimiz birlikte dalalım diye desene.
Vallahi ben de gidiyorum.
Aslında bir ok alsak adam gidecekti.
Sen? Gitti zaten adam, saldı. Ya Yusuf.
Ölecek anlamında dedim.
Ben buradan girdim adam vururdum ya.
Aha aşağı düştü.
Ya gençler video birazcık kısa mı oldu ne ya?
Ne yapalım, bir el daha atalım mı?
Bence bir el daha oynayalım, evet.
Abi YouTube, YouTube için bir el daha. Gençler sizin için lan.
Kozmetikler mi?
Sizin için bir el daha. Bundan sonra katil kim çekik mi?
Yok.
Videoya mı giriyorsun?
Bundan sonra ben videoyu kapatacağım.
Açtın mı?
Oğlum zaten videoyu açık kapatmadım ki.
He.
He. E bu son oyun. Bundan sonra kapatıyorum.
Buraya şey koysana. Buraya şey koy. Diz koy.
Bir şey koyarım ben oraya. Siz bana bırakın. E aynı taktik
Yine mi yeşil?
Aa, sen
nasıl yapıyoruz?
Hangi rengiz bu kez? Sarıyız galiba.
Ye- yeşil yeşil.
Tamam.
Ben aldım ha.
Tamam.
O Tufan abi de fena lag var.
Yo ben şu an yazıyorum.
Harbi.
Sen yerinden oynayamıyorsun abi. Utku yatak sizde.
Yo yazı yazıyorum oğlum. Lag mag yok bende.
Abi.
YouTube videodasınız aynen.
Videodasınız mı yazdım? Videosundasınız mı? Öyle bir şey yazdım herhalde. Bilmiyorum.
Oğlum oyun videodasınız yazsanız yazsan daha iyi olmaz mıydı?
Ya da gameplay videodasınız.
Ali geliyorum. Arkandayım, geliyorum. Benim önüme ne blok koyuyor.
<laughs> Blok.
Evet kanka, Türkçe söyle.
<laughs> Türkçe'de ilk kuralımız. Abi bu adamlar direkt gidip kırarız yani. Lan kim yatağa bakıyor?
Ben.
Yalnız biri bana blok getirsin.
Ha.
Benim bloğum kalmadı.
Benim de bloğum kalmadı. Oha. Helal olsun lan sana.
Yanları da kaplasana.
Yanları da kapladım. Ne oldu?
Kamyon gibi oldu lan.
Herkes şimdi bana baksın.
Bir dakika.
Ne oldu abi?
Baktık sana. Oo elmas set.
Oy öz abim.
Orta benim, ben ortada duruyorum.
Abi bana tahmini kaç oluyor lan? Zümrüt lazım işte ya.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
İlk geldi.
İyi başladık, kötü bitmez umarım.
İnşallah.
Abi şey lazım. Elm- Zümrüt.
Ali al.
Zümrüt istiyorum.
Kırmızıya dalalım mı? Ali.
Abi kazananla ne yapıyorsanız yapın bence.
Ali gel kırmızıya gidelim. Orta bizde nasıl lan, gel gidelim. Ne de sen de bir çek.
Abi azıcık bana da zümrüt getirsenize.
Sen de bir çek set. Öyle gidelim. Kanka biz bir kendimize yapalım da ondan sonra seni çağırırım ben.
Tamam. Abi kanalın ismini versene.
Atarım.
Ha. Helal abi.
Kırmızı cici.
Biri geldi galiba.
Dikkatli ol. Yok Ali, ses gelmiyor.
Yok kanka gelmiyor.
İki saattir chat yazıyormuş. Benim geliyor değil mi?
Ben yanlışlıkla ben ben yanlışlıkla sesten çık.
Geliyor abi şimdi. Ha şimdi geliyor. Ali taş kılıç vereyim mi?
Yok kanka, demir var.
Tamam.
Sen bize şey kas. Elmas.
Ne?
Dik abi. Sorunumuz var yalnız.
Ne oldu? Biri geliyor, biri geliyor. Abi kırmızı bize basıyor.
Oğlum ben kırmızının yanındayım zaten. İkisi de bende.
Ha iyi o zaman.
Bonda. Vereceğiniz Türkçe eğitiminiz. Zürmüt alıyorum ha ben, haberiniz olsun.
Tamam ama kırmızı ortaya geliyor, haberin olsun.
Zürmüt.
E ne var oğlum zürmüt işte.
Tabii oğlum.
Sen iyi misin?
Evet. Ya kanka ben geliyorum diye söylesene ya. Adam zannettim.
<laughs> Çocuğun ruhuna durdu. Ne?
Ben şu an öyle bir hızlı geliyorum ki.
God Bridge deneyeyim mi?
Sakın. Videodayım oğlum, aramayın ya.
Ali işin yoksa Fatih'e yazsana, videodayım aramasın.
Valla ben şu an çok riskli yerlerdeyim.
Kırmızı tek.
Bu haritada elmas yok.
Elmas bende oğlum, on tane. Kırmızı tek kişi.
Tamam, keskinliğe bas, korumaya bas, elmasa bas.
Kırmızı bize geliyor, kırmızı bize geliyor, kırmızı bize geliyor Ali.
Ya.
Ya ne kapatıyorsun oğlum, ne güzel atlayacaktım adamın üstüne.
Abi at, tamam. Şimdi atla. Ortaya gidiyor, ortaya gidiyor. Dur ben de buradan ortaya gideyim. Ya sen niye ortaya gidiyorsun?
Ne oldu Bar- Duydum Bartucuğum. Biliyorum.
Utku helal olsun lan sana. İyi kaplamışsın ha.
Oğlum harbi bak, abi Utku'ya bak, yukarı at.
Bir susun iki dakika.
Kam- kamyoncu kasası gibi oldu.
Utku.
Ne oldu?
Gel sana elmas set çekeyim.
Dur.
Ben o adamı ben o adamı indirmeye gideceğim ya.
Ben tahtayla şey yapacağım.
Gel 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 burada kendine bak. Sağ bak, taş kılıcın yanında set var.
Biliyorum biliyorum.
Sonra bak kılıçlara tıkla, yukarıda kılıçlar var. Oradan da bir tane elmas kılıç al. Yapıyorsa.
Eyvallah reis.
Kırmızı nerede?
Lan keskinlik bir gelmiş benim. He.
Yatak kırıldı. Adama dalın. Görünmezlik almış.
Nerede o adam?
Görünmez. Yaklaşma oralara, atar seni aşağıya.
Kanka şizofren gibi etrafa vurun.
Gördüm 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 gördüm.
Aa! Biri hasar yedi, biri hasar yedi.
Gördüm gördüm bak burada. Sakın çıkma, sakın çıkma.
Çekilin oradan.
Çıkma çıkma çıkma, pusuyor. Ne dedim?
Gideyim mi ben?
Yok ben gideceğim.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vurdum bir tane. Ne oldu Bartu?
Gerek yok. Direkt tuttum. G G.
Evet Ali videoyu sen sonlandır.
Ben öldürdüm ha bu arada.
Sen başlat yani. Devam. Bitti.
Abi, bir baksana bak. Şuradan şöyle geldim, buradan buraya çıktım blok olarak.
Siz videoyu izlediğiniz zaman
Abi ne diyorsun, alışmış mıyım oyuna? Ne diyorsunuz, alışmış mıyım oyuna?
güzel, güzel, güzel.
Bir gelsene. Buradan bir geldim.
Ali iki tane ka- iki kere kazandık.
He.
Videoyu bir izleseniz var ya, o kadar yani hiç oynamadığım kadar iyi oynadım.
Bir de ben aşırı iyi oynamaya başladım niyeyse. Hayır ben.
Neyse Ali hadi kapanış.
Ben de kamyoncu kasası gibi şey yapıyorum ya.
Kapanışı yap, kapanışı Ali.
Başladı mı?
Lan yapsana bile başladı mı diyor.
Hay YouTube ben <laughs> yok lan. Selam YouTube, bugün nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Utku ile beraber.
Lan kapat kapat başlat demiyorum.
Utku ben.
Allah'ım. Neyse videonun sonuna geldik artık.
Ha videonun ha.
Ya ya.
Gel şuraya.
Herkes maviyiz.
Gel şuraya.
Ya oğlum senin.
Buraya gel buraya.
Ş- Şöyle çıkak, şöyle çıkak.
Aynen aynen gel gel gel.
Yatakta görünsün.
Ay.
Sen ortaya gel.
Lan oğlum yapsanıza şöyle.
Ha. Gençler videonun sonuna geldik. Ee, daha çok Bed Wars istiyorsanız yorumlara Bed Wars yazıp like atıp abone
Ya kısacası <laughs> çok uzattık. Kısacası videonun sonuna geldik. Like atıp abone olun. Tamam hadi görüşürüz.
daha fazla Bed Wars istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
<laughs> Daha.
Ver lan Utku hepsini ver.